Her ne kadar Çorum karasal iklime sahip olsa da özellikle kuzey tarafları Karadeniz benzeri doğasıyla insanı şaşırttırıyor. Özellikle Laçin, Kargı, İskilip, Osmancık gibi ilçeleri tam bir Karadeniz iklimi bölgesindeki ilçeler, şehirler gibi yemyeşil dağlar, taşlar bu şekil. Genelde insanlar hep Çorum'u kurak, kır alanlar zannediyorlar ama Çorum'un özellikle kuzey tarafı bu şekil yemyeşil. Burada da yine fındık ağaçları var. Yabani fındık. Yani sanki bir Karadeniz yaylasında yer almış gibi. Hiçbir farkı yok. Çok yüksek kayalar. Yani Çorum'a kurak, bozkır diyenlere duyurulur. Çorum aslında güney tarafı daha bozkır, kuzey tarafları ise daha ormanlık olduğunu görüyoruz. Öyle ağaçsız bir bölge değil Çorum. Baya baya ormanlar olan bir bölge.
Yavaş indim biliyor musun?
Laçin'in muhteşem manzarası. Muhteşem doğası.